Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle N B A iki K on dört oynayacağız. N B A iki K on dörtte nasıl üç yüz altmış smaç basılır bunu göstereceğim. Öncelikle bunu yapmak için buradan gelelim, Options'a girelim. Manage Roster, Rosters'a girelim. Buradan e, seçtiğimiz oyuncuların özelliklerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Adları dışında her şeyini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Burada smacı güçlü olan LeBron James, Blake Griffin gibi oyunculardan birini seçelim. Örneğin ben Blake Griffin'i seçmek istiyorum. Blake Griffin'i seçiyoruz. Ve Los Angeles Clippers'ı seçtikten sonra Blake Griffin'in yerine giriyoruz ve Edit, Edit Player diyoruz. Burada işte stili, ikinci pozisyonu, nerede oynadığı tarzında, boyu, kilosu, her şeyi var burada. Burada istersek özelliklerini de istediğimiz gibi arttırabilir, azaltabiliriz. Hemen buradan Signature dediğimiz gördüğünüz gibi yere geliyoruz. Burada Dunk and Layups dediği smaç ve turnikeler geliyoruz. Ve burada Go to the Dunk Package diye bir şey var. Şurada gördüğünüz gibi. Bunu ilerletiyoruz ve buradan istediğimiz gibi bir tane seçiyoruz. üç yüz altmış smaç basmak için buradan basit, basit üç yüz altmış veya atletik üç yüz altmıştan birini seçiyoruz. Hangisini daha çok beğenirsiniz? Sağda gördüğünüz gibi yapıyor zaten. Ben atletiği seçiyorum. Ve start'a basarak editlememizi bitiriyoruz. Sadece bu kadar. Bundan sonra adamımız, e, üç yüz altmış smaç basacak. Yalnız bunun iyi smaç basan bir adam olması kesinlikle önemli. Yoksa üç yüz altmış smacı ayarlasanız bile genellikle basamıyor. Hemen freestyle'a girelim ve buradan Clippers'a geçelim. Size hemen bir deneme yapalım.
Bu arada internette e, gördüğünüz gibi şu sağdaki Pro sticklerle yapıldığını anlatmışlar. Şu sağ analogdan bahsediyorlar. Ancak bu Pro sticklerle her ne kadar denesem de bir türlü yapamadım ve en sonunda bu yolu buldum. Hemen Blake Griffin'imizi alalım. Yani eğer bu Pro Stick dediğimiz şeylerle yapılıyorsa da bir türlü ben yapamadım. Evet, şimdi hemen deneyelim. Blake Griffin, hızla gidelim potaya doğru ve üç yüz altmış. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış smacı çok kolay bir şekilde bastı. Ben Pro Sticklerle smaç basmaya çalıştığımda şu anda deneyeyim bir. Örneğin mesela şöyle potaya doğru gidelim. Pro Sticklerle yuvarlak çizdiğimde herhangi bir şey olmuyor smaç basma anında. Ancak direkt bunu onu ayarladıktan sonra potaya direkt böyle gittiğinizde üç yüz altmışı basacaktır. Bu kadar kolay. Bir sonraki PlayStation üç oyun videomuzda görüşmek üzere.